Arkadaşlar merhaba. Ayarlı Amerikan Park modülünün montajını tamamladım az önce. Toplamadan önce bir videosunu paylaşmak istedim. Kendi montaj şeması bu. Kırmızı, siyah ve kahverengi uçlar var. Kırmızıyı artıya bağlıyoruz. Siyah eksi. Kahverengi ucu park lambası diyor ama bizim motosikletlerde park lambası olmadığı için ben şunun içerisinden buldum. Bu arka stopa bağladım bunu. Şu sarı kablo arka stopun artısı. Sarı kablo arka stop artısı. Şunlar kafanızı karıştırmasın. Motosiklette alarm var. Alarmın uçları bunlar. Onun montajını da daha önce kendim yapmıştım. Diğer bağlantılar da şurada. Motosikletimizin flaşörü şu. Şu motosikletin flaşörü. Buradan yeşil kabloları kesiyoruz. İki tane yeşil kabloyu. Bunlar sinyallere giden artı uçlar. Araya modülü takıyoruz. Kesip. Şimdi burada şemada görüldüğü gibi sarı uçlar sinyale gidiyor. Bakın sarı uçlar. Bunlar sinyallere giden artılar. Mavi uçlar da modüle giriyor. Sinyal çıkışları. Bunlar yani. Sadece bağlantıyı yaptığınızda sağa verip sol, sola verdiğinizde sağ sinyal yanarsa bu mavi uçların yerlerini değiştirin. Başka herhangi bir şey ellemeyin. Yani bu mavi ucu buradan alıp bunu diğerinde tersine takarsanız çalışıyor. Şimdi göstereceğim size. Kontak açık. Gördüğünüz gibi parklar yanıyor. Görüldüğü gibi şu anda yanıyor. Bunun ışık şiddet ayarı da var. Bakın. Kısıp açabiliyoruz. Şu anda kıstım. Kısık ayarda. Evet, sinyal veriyorum. Sinyal verilince gördüğünüz gibi söndü. Sinyali kapatınca yanmaya devam ediyor. Ayarı şurada. Buradan komple de kapatılabiliyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde.
Arkadaşlar montajı tamamladım. Motoru birazdan toparlayacağım. Görüldüğü gibi alarmın üzerine yerleştirdim. Denemelerini yaptım. Herhangi bir çalışmayan yeri yok. Şöyle size de göstereyim. Kontağı açıyorum. Parklar kapalı. Sinyallerimiz normal şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi. Park lambalarını açtığım zaman göstergede de belli oluyor. Park modülü devreye girdi. Ayarını bu şekilde yaptım. Tam sonuna kadar açmadım ampuller ısınmaması için. Yine buradan sinyal verdiğimizde en ön, en arkalar görüldüğü gibi normal çalışıyor. Arkadaşlar montajı doğru yaptıktan sonra gördüğünüz gibi 15 dakika gibi bir sürede bağlantıyı yaptım. Önemli olan artılarla eksileri doğru bağlamak. Başka türlü bu modüller araçlarda da kullanılıyor. Herhangi bir zarar vermez yanlış bağlanmazsa yani. Ama yanlış bağlanırsa flaşörü yakabilir. Bilginiz olsun. Motosikletin flaşörü zaten piyasada bulunmuyor. Son hali de bu şekilde. Kapattım.
İyi günler diliyorum arkadaşlar hepinize.